Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Ege'de Amerika Birleşik Devletleri yanağı. PENTAGON'DAN TÜRKİYE-YUNANİSTAN AÇIKLAMASI. Amerika Birleşik Devletleri Savunma Bakanlığı, Pentagon, Sözcüsü Tuğgeneral Patrick Ryder, Yunanistan'ın Ege adalarına sevk ettiği Amerika Birleşik Devletleri menşeli zırhlı araçlarla ilgili konuştu. Ryder, Türkiye ve Yunanistan'a çağrıda bulundu. Atina yönetiminin Ege'deki provokasyonları sonrası Türkiye, Yunanistan ve Amerika Birleşik Devletleri'ne nota vermişti. Söz konusu tahrik girişimlerine ilişkin Amerika Birleşik Devletleri Savunma Bakanlığı'ndan açıklama geldi. Pentagon'dan Türkiye'nin uyarısına cevap geldi. Amerika Birleşik Devletleri Savunma Bakanlığı Sözcüsü Tuğgeneral Patrick Ryder, Yunanistan'ın Ege adalarına sevk ettiği Amerika Birleşik Devletleri menşeli zırhlı araçlarla ilgili Ankara'nın Washington yönetimine verdiği protesto notasına ilişkin açıklamasında Türkiye ve Yunanistan'a diyalog çağrısı yaparken ülkesinin Ege'de herhangi bir tatbikatının olmadığını söyledi. Ryder, günlük basın toplantısında gündemdeki konular üzerine değerlendirmede bulundu. Anadolu Ajansı muhabirinin, Türkiye iki anlaşma kapsamında gayri askeri statüye sahip iki adaya Amerika Birleşik Devletleri menşeli zırhlı araçlar çıkardığı için Yunanistan ve ABD'ye protesto notası verdi. Sizin bölgede bir tatbikat veya eğitiminiz var mı? Türkiye'nin protestosuna yanıtınız nedir? Sorusuna Tuğgeneral Ryder, orada, Amerika Birleşik Devletleri tarafından gerçekleştirilen herhangi bir tatbikattan haberdar değilim, yanıtını verdi. Türkiye ve Yunanistan'a gerilimi düşürme çağrısı. ABD'li General, genel olarak konuşacak olursak, Türkiye ve Yunanistan iki önemli NATO ortağıdır ve onları potansiyel gerilimleri düşürmek için yapıcı bir diyaloga girmeye devam etmeye teşvik ediyoruz, diye konuştu.